Herkese günaydın.
Günaydın Mako. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Gerçekten iyi misin?
Çok iyi değilim ya.
Hani
<laughs> Piyasalar benim moralimi bozdu. Ee,
gündemimiz yoğun. Çok fazla şey oluyor. Hani istersen önce FED'le başlayalım. Dün akşam saat 10'da Türkiye'deki insanların bir kısmı mışıl mışıl uyurken.
hı hı.
FED faiz indirdi.
Ee, beklenen buydu.
Zaten beklenen de buydu.
Sıkıntı şu, dün projeksiyonlar güncellendi ve 2025'te daha az faiz indirim yapılacağını dair.
Hı hı. Hı hı. Ve böyle şey yani şimdi sayıları da yanlış hatırlamıyorum. Böyle 3.4'ten 3.9'a hani 0.5 fark olacak şekilde bir güncelleme yapıldı.
Aynen. Evet.
Aynı şekilde 2026 ve 2027'de yukarı yönlü revize edildi.
Aslında hı hı. Şöyle bir şey var ama yani piyasa beklentisi zaten o yönündeydi. Yani bu projeksiyonlar çıkmadan önce piyasada genel olarak 2025'te iki kez 25 baz puanlık faiz indirim olacak yönündeydi.
Hı hı.
O yüzden oraya paralel bir şekilde açıklandı. Yani açıklamalar da çok şahin dediler. Bana öyle gelmedi. Çok dikkatli dinlemedim de.
Eh.
<laughs> Ama yani açtım, geçen toplantıyla sanki aynı şeyi söyledi. Temkinli bir yaklaşım.
Bu arada evet takriben aynı şey konuşuldu ama bir piyasa çok sert fiyatladı. Hani zaten dünkü istersen şey gösterelim. S&P'nin veya Nasdaq'ın grafiğini gösterelim.
Hani 15 dakikalık olur, 5 dakikalık olur.
Bunlar daha açabiliriz. Ya zaten bu kadar gittikten sonra bir yerde kar satış gerekiyordu.
Zaten kesinlikle o bambaşka bir şey. Ama hani sanki bugün bekleniyormuş gibiydi yani. Kaldı ki şey bu arada evet geçtiğimiz süreçten çok farklı bir açıklama yapılmadı ama Fed Watch'taki hani faiz indirim olasılıklarında bir değişiklik var ve 2025'in ilk yarısında bir faiz indirimi artık piyasa beklemiyor.
Olabilir. Hı hı. Evet.
Böyle bir durum yoktu. Bu yeni. Ha şimdi bunun bize bazı belli başlı etkileri olacak. Hani Türkiye piyasasına biraz yorumlamak gerekirse. Bir kere hani Amerika'da faizlerin daha yavaş düşecek olması bir ilk başta daha güçlü bir dolara delalet ediyor.
Hı hı.
Bunun bize çıktıları olacak çünkü bizim ihracat yapan şirketlerimizin büyük bir çoğunluğunun girdileri dolarla, hani çıktıları euroyla. Hani zaten aynen öyle, zaten dolar endeksinin güçlenmesi bizim ihracat temelli şirketlerimizi yoracak iken eğer şimdi şeyi kestiremiyoruz tabii.
Hmm, dolar endeksi zaten 108 olmuş. Euro dolara baktığımızda.
Belki de Fed'in faiz indirimini yavaşlatmasıyla belki ECB de yavaşlatma ihtiyacı duyacak.
Zannetmiyorum ya.
İşte eğer duymazsa daha da güçlü bir dolara şahit olursak şimdi eyvallah biz yine bir süredir şey konuşuyoruz. İşte euro dolar paritesi 1'e 1 olacak vesaire vesaire.
Olacak. Hı hı.
Ama kimi kurumlar birinin altına düşmesini söyleyenler gördüm ben hani. O artık bizim için çok olumlu bir senaryo olmaz.
Yani sen biri düşeceğini düşünüyor musun peki?
Ya haddime değil ama bir görürüz gibi ya. Yani en azından bir dokunur.
Biri gör.
E zaten bir şey kalmadı hani yoldayız.
Ya ben o bir sürü analistlerden o tarz yorumlar ne bileyim 1.07 iken duyduk. Ben de saçmalama dedim ama cidden o yönde <laughs> oraya gidiyor gibi.
Hmm. E tabii.
E,
E kaldı ki şöyle hani biz hep şeyi fiyatladık burada Trump'ın geleceğini o zamanki mali ve para politikalarını vesaire fiyatladık.
e tabii.
Hani mesele şu ki Trump daha gelmedi.
Hı hı.
Belki hani ya eyvallah önceden fiyatlarız ama belki de daha da agresif olacak durumlar.
Trump daha gelmedi bile aynen. Hı hı.
Aa, göreceğiz, göreceğiz. Değerli madenlerdeki hareket beklentin nedir tüm bu olanlara bağlı olarak? Sen bakmışsındır ons gümüş altına.
Ya ben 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 değerli metalleri seviyorum.
Biliyoruz.
Bil- <laughs> Biliyor musun? Yani son zamanlarda biraz beni üzdü ki geçen gün BOFA'nın bir anketi vardı. Fon yöneticilerin e, varlık dağılım.
Hı hı,
Commodity en düşük seviyeye gerilemiş galiba bir son neydi 6 ay mı ne öyle bir şey.
hı hı.
E, evet.
Muhtemel.
Ya çünkü dünya çap yani küresel çapta bir yavaşlama var. Amerika'da olmasa da genel olarak yavaşlama var. Commodity prices düşüyor. Kıymetli metaller bence daha çok düşeceğini düşünmüyorum açıkçası ama e, birinci pardon birinci yarı yılda gösterdiği performans sergilemeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
O taraf biraz karışık ya çünkü jeopolitik riskleri ben bilmiyorum açıkçası.
Hı hı.
Hiç kimse tahmin edemez.
Ee,
Ha ben şeyi de dillendirmek isterim. Bu şimdi önümüzdeki hafta Türkiye'de faiz kararı var bu arada.
hı hı,
Ve yavaş yavaş artık şeyler şekillenmiş bir konumda. Hani piyasa katılımcılarının, finansal kurumların faiz beklentileri.
hı hı,
Ortalama işte 0.15 indirim bekleniyor. 0.25 bekleyen var, 0.20 var. Hiç beklemeyen yerinde sayacak diyen var. Hani medyanın bunun şu an 0.15. Ama ve lakin şöyle bir durum var. Eğer FED faiz indirimine yavaşlama ihtiyacı duyarsa bizim de bir yavaşlamamız gerekebilir. Bazı anketler şey söylüyordu. 2025 yıl sonunda bizim faizimizin hani %30 seviyesine kadar gerileyeceğini söylüyordu.
hı hı.
Ama Fed yerinde oturursa bizim de yavaşlamamız gerekir. Bunun şimdi zaten şu an ne durumda spesifik bilmiyorum ama demin VİOP açılışına baktığımda eksi 1.12 idi.
Olabilir. O küresel piyasaların şeyidir. Yani etkisidir direkt.
Ah tabii tabii zaten zaten ama şunu dillendirmek istiyorum. Eğer biz faiz indiriminde yavaşlayacak olursak ki tekrar ediyorum muhtemel.
Hı hı.
Banka, GYO, inşaat gibi hani zaten her sektör faize duyarlı ama görece daha da fazla duyarlı olanlar böyle faiz indirimini olacak gibi bir fiyatlama yapmıştı.
Daha ağırlık da var bir de.
Belki bir satış yiyebilir.
Hı hı.
Ama öbür yandan sigorta gibi bazı sektörlerinde tabii ki işine geliyor.
E tabii.
Hı hı. O yüzden bugün uzun zamandır görmediğimiz agresiflikte bir piyasa görebiliriz. Zaten beraber şahit oluyor olacağız.
Evet. E, çok uzatmadan şey.
Hı hı. Bir şeyi dillendirmiş olayım sadece. Bugün tekrardan Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak.
Ha evet.
Üçüncü toplantısı var.
Hı hı.
Ee, zaten
Kaç toplantı var biliyor musun toplam? Böyle bir şey var mı? Net bir sayı.
aa, emin değilim ama şey gibi düşün. Vakitleri sınırlı. 10 gün içinde karar <laughs> vermeleri gerekiyor.
<laughs> Tamam.
Onun dışında TÜİK'in konut satışları haberi var. O da Kasım ayı olarak baktığımız zaman %63.6 artmış gözüküyor geçen seneye kıyasla. Bunun dışında istersen KAP haberlerine geçelim. E,
Haberler arasında çok önemli bir şey görmedim. Ailemin bir
yok.
ya belki de olumsuz etkileyebilir. Ben tam bilemedim etkisini. Bir proje vardı.
Hı hı.
Onun tekrardan başvuru sistemine girmesi için iptal yapılması gerekiyormuş ama cid gerçekten bir iptal anlamına gelmiyormuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir GES başvurusuymuş. Yani bilmiyorum. Sanki biraz olumsuz fiyatlanabilir gibi geldi bana.
Ya ben açıkçası bugünkü haberlerden spesifik hani zaten bugünün ana konusu bu haberler değil.
Bu haberler değil, aynen.
Aynen.
Şirket baz haberleri
Ekstra bir durum olacağını açıkçası o yüzden hani belki yalandan böyle küçük küçük bir hareket olur.
yalandan.
Aynen. Şey söyleyebilirim. İş Bankası dün yine Tam sayı söyleyeyim.
Hı hı.
6 milyon 300 bin adet şişe cam toplamış piyasadan. Bir önceki günde 5 milyon adet almıştı. Hani bu şey açısından olumlu. Hani banka bir iştirakini diyor, hani ucuz bulmasa bu kadar yüklü mal alamaz kolay kolay. Yani 12 milyona yakın hisse senedi aldı 2 günde. Bunun dışında bu arada bu sabah olması lazım. Şimdi İş Bankası'nın ana ortaklarından biri İş Bankası mensupları Munzam Sosyal Derneği.
Hı hı.
O da İş Bankası payı alıyor. Dün 8 milyon adet. İş grubunda böyle bir hareketlik var. Bunlar pay geri alım değil. Burada hani ortaklar pay alım satım bildirimiyle hisse senedi alıyor. Pay geri alımlarına baktığımızda zaten öne çıkan tek fon var. Cem Zeytin var ve hani onun dışında zaten düzenli olarak almaya devam eden.
Frigo Birlik, Kervan Gıda.
Hı hı. Zaten hani şirketlerde şeyi tercih ediyor. Mesela dün görece satıcılı bir gündü. Görece satıcılı günlerde geri alımlar da işte pay alım satımları da daha fazla oluyor genelde.
Hı hı. Tabii bir tepki alış gibi bir şey de olabilir.
Bir stüdyo yorumlamak ister misin?
Biz siz yorumlamak isterim. Şöyle grafiğe baktığımızda zaten 10.200 seviyesi bir direnç olarak karşımıza çıkıyor diyorduk. Cidden oraya geçemedik ama genel olarak yükseliş trendinden döndü diyemiyoruz henüz. Onun için bence 9800'ün altında kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Ondan sonra biraz tatsızlaşabilir <laughs> endeks. Ama şimdilik yani bak bu dipleri birleştirdik ya.
Hı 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 hı.
Henüz oraya kadar da gelmedi. Kısa vadeli ortalamaların yani 10 günlüğün altında kapanış kötüydü. Ki bugün muhtemelen açılışta
Hı hı, tabii.
yani şöyle açılış ekside olacak muhtemelen.
Kaçtan geçiyor çizgi şu an? Bugün için.
9870 diyelim. 9900 ya.
Direkt, direkt e, altında açacağız direkt.
Hı hı. Direkt altında açacağız ama şöyle orada boşluk bırakacak ya.
Hı hı.
Ondan sonra daha aşağı gidecekse sıkıntı.
Hı. Siz teknikçiler o gapler rahatsız ediyor değil mi? O boşluk olunca.
Gapler çok rahatsız ediyor.
Hı hı.
Aşırı rahatsız ediyor. Baksana hala <laughs> burayı dolduramadık.
Hı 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 hı.
Evet. O yüzden ya şöyle bir bu kadar kötü olacağını düşünmüyorum ama o gap'i bugün dolduramazsak sıkıntı olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hacim de biraz yüksek, yani yüksek olmaya başladı satış tarafında.
Hı hı. Son 3 iş günü zaten satıcılıymış. Hatta son 7 iş gününün 6'sı direkt satıcılı.
Satıcılı. Hı hı. Evet. 21 günlük ortalamada takip ediyor olacağız.
Hı hı.
Zaten geçmişte aslında 10 günlük çalışmış çok iyi. Burada ya çalışıyor da biraz tutarsız bir şekilde yükseliş gerçekleştiriyor.
Hı hı. 100 günlüğü açmak ister misin? Ben uzun vadeli ortalamalarda ne durumdayız emin değilim.
Daha aşağıda.
Hı hı.
Onu geçemedik, geçemedik. Geçtiği anda hızlandı ama kısa vadede biraz satış baskısı hissettirebilir.
Hı hı. Göreceğiz.
Aselsan, Oyakçı, Turkcell önerimiz.
Aynen. Aynen.
Hemen bakalım mı kısaca?
Ya açıkçası Aselsan benim takibimde olan bir hisse değil. Hani alanım değil. Sadece şunu hatırlıyorum artık gerçek zaten dün veya ondan önceki gün olması lazım 300 milyon dolar gibi bir yeni iş açıkladı.
Hı hı.
Ve artık gerçekten korkunç yüksek miktarda bir backlog'u var. Tarih zirvede olabilir. Yine emin değilim, çok büyük konuşmayayım.
Tekfen değil. Aselsan'ın backlog mu dedin sen?
Backlog.
Ha.
Yüksek. Hani geride kalan işi. Öyle diyeyim.
Hı hı.
Teknik olarak da Roni beğenmiş, yorumlamak sana düşer.
Yani teknik olarak söyleyecek çok şey yok ki. Yatay band arasında hareket ediyordu.
Hı hı.
Onu geçtiği anda hareket hızlandı. 21 güzel çalışmış.
Hı hı.
Şimdi 21'in üzerinde kapanış gerçekleştirdi. Ya bu zirve biraz takip etmemiz lazım tabii ki.
Hı hı.
Kaç oluyor? 71.80, 71.70.
Hı hı.
Oraları takip ediyor olacağız. Ama zaten bizim hedef fiyatımız onun üzerinde aslında 72.50.
Hı hı.
Bakalım. Biraz açıkçası riskli olabilir ama şu an ben geçen gün Ronnie ile konuşuyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Teknik tarafında güzel hissi çok az.
E tabii normal.
<laughs> Cidden çok az.
Normal.
<laughs> Üzücü bir durum. O yüzden bakacağız. Bu momentum, ha bir de hacim de vardı. Onu da dikkat çekiyor.
Hı hı. Bunu söylemek istiyorum ben bu arada her şeyden bağımsız olarak. Şimdi biz zaten buraya teknik öneri yaparken sadece tekniğe bağlı olarak ve sadece kısa vadeli öneriler yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bir Oyak Çimento konuşuyor olacağız. Mesela ben normal şartlar altında hani tekniği komple kenara koyuyorum. Onun yorumunu zaten sen yaparsın. Dünkü faiz kararından ve piyasanın tepkisinden sonra Oyak Çimento almaktan açıkçası korkabilirdim.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Ya, teknik çok iyidir ve buna bağlı olarak bugün bir hareket gerçekleştirebilir. Kesinlikle bu konuda yorum yapmak haddime değil çünkü hani o kadar iyi bilmiyorum. Ee, ama daha zor bir gün geçirebilir bugün çimentolar bence.
Yani hmm. Ya bu makro bir yana şey ben çimento sektörü seviyorum.
Aynen, aynen. Hı hı.
Onların ayrı bir hikaye var. O yüzden bilmiyorum, makro tarafından pek çok şey diyemiyorum.
Hı hı.
Teknik tarafından bak gap çalışmış. Severiz böyle yani yukarı yönlü gap severiz.
Hı hı.
20.70 TL seviyesini takip ediyor olacağız. Biraz hacim tarafında bir durgunluk var son birkaç günde.
Hı hı.
Aslında geçmişe baktığında o kadar yani normal ortalama hacim ama şu bardan sonra biraz düşük gibi gelebilir. Hedef fiyatımız 21.95.
Hı hı. Zarar kesimize 20.90 zaten senin. Hı hı.
E zaten bu yatay band arasında git gel yapabilir.
Aynen.
Yani ortalamalar yaklaşana kadar.
Hı hı.
Onun üst bandını hedef fiyat koymuşuz.
Turkcell'e bakalım mı?
Son zamanlarda Turkcell'i çok öneriyoruz <laughs> galiba.
Hı hı.
Beğeniyoruz. Sen temel tarafından bir şey demek istersen çünkü
Ya bugünkü hisseler aslında benim çok ilgi alanım dahilinde hisseler değil. O yüzden ben de konuşmakta zorlanıyorum.
Hı.
Ama hani Turkcell'le alakalı her zaman şey söylemek bana görece daha kolay geliyor. Ne olursa olsun, her ne olursa olsun Turkcell ciro yapacak.
<laughs> Aynen öyle.
Hani kaçarı yok. O açıdan şey yani. Hani Turkcell şey hisselerden. Bazı hisseler şeydir hani alırsın çocuğuna torununa bırakırsın.
Turkcell öyle mi?
Turkcell öyle. Rakibi kim?
Tamam.
Hı?
Çocuğum.
Sınırlı. Neticede öyle veya böyle devlet regülasyonuna bağlı bir sektör. Ki zaten hani devlet şirketi öyle veya böyle. Hani ne olursa olsun önümüzdeki ay senin internet paketine ihtiyacın olacak çünkü müzik dinleyeceksin. İşte sevgiline yazacaksın.
<laughs>
Her ne fark etmez. Herhangi bir şekilde faaliyetinde kolay kolay problem yaşamaz.
Ay çok güzel bir yorum oldu, sağ ol. Hem çocuklarıma torunlarıma bırakayım bunları.
<laughs>
Ee, Roni bunu yazdı mı bilmiyorum ama sanki tobo formasyon var burada, yani ters omuz baş omuz, ondan sonra genelde onun burayla aynı seviyede, yani aynı derecede yükselmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya açıkçası teknikçiler çok buna bakıyor. Tobo, obo bilmem ne, bazı yorumlarda şey soru geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben de görüyorum, hiçbir zaman çalışmadı benim geçmişimde.
Olabilir. Belki de hı hı.
Böyle bir şey var diyorum. Cidden hiçbir zaman çalışmadı. Mesela petrol fiyatları için ben 30 senedir aynı şey diyorum. Ya da bir senedir aynı şey diyorum.
Hı hı.
Olmadı. Şöyle gerçekleşirse 110 seviyesine kadar gitmesi gerekiyor. Bizim tabii ki günlük hedef fiyatımız 99.60.
Hı hı.
Ee, nerelere geliyor? Burada sanki yatay trend var ama çok göremedim açıkçası.
Hı hı.
Günlük için biraz zor hedef fiyat koymak.
Hı hı.
Bir de yatay trende takip ediyor olacağız 94 seviyesi ama zarar kes seviyemiz 95-65, biraz daha konservatif.
Hı hı.
Okey.
Yatırımcı sorularına bakalım mı?
Olur.
Yine ondan önce böyle Matriks'e gir çık yapabilir misin vadeli ne durumda?
Vadem ne durumda bakalım mı? Nerede vadem?
Açıldı ile aynı noktada, tamam.
Evet. Tatsız.
Borusan sorulmuş.
Borusan. Borusan benim hiç bildiğim bir şey değil.
Benim de hiç bildiğim bir açıkçası hisse değil. Zaten çarpanları da yüksekti. Hani görece diye hatırlıyorum, en azından öyleydi.
Hı hı.
Yakın zamanda dediğim geçtiğimiz 2-3 senede, ha, şundan bahsedecektim. Çok agresif hareketler sergiliyor.
Evet. Bu neden oldu acaba?
İşte şey meselesi var. Bu kadar agresif hareketler sergiledikten sonra bir şirketle alakalı yorum yapmak zorlaşıyor.
Tabii.
Çarpanlar saçma nokta, hani saçma dediğim uç noktalara geliyor yukarı veya aşağı yönlü.
Hı hı.
Sektöründen ayrışıyor, endeksinden ayrışıyor. Bir noktada temel olarak yorum yapmak gerçekten imkansıza yakın bir hale geliyor.
Teknik olarak da çok zor bir şey oluyor.
Hı hı. Tabii.
Ya bizim mesela yatırımcılarımız çok halka arz hisseleri sever ya.
Hı hı.
Onun teknik,
Çok zor yorum yapmak. Çok zor. Zaten 50 tane mum var.
evet.
Hani
<laughs> Aynen öyle. Ne yapacaksın onunla?
hı hı.
Ama ya baktığımızda 200. 200'ü geçmesi lazım. Düşen trendi kırması lazım.
Hı hı.
Zaten aynı yere denk geliyor. 485 civarında bir direnç var.
Hı hı.
Ondan önce ama tabii 476 seviyesini aşması lazım. Çok durgun gözüküyor. Yani o momentumu yakalamayacak gibi.
Hı hı.
Endeksi takip edip yükselebilir ama endeks de şimdi biraz durgun bir dönem geçirebilir.
Hı. Aras Enerji bakalım mı?
Aa, Aras,
Sorulmuş. Bizim Murat da çok sever. Düzenli olarak takip ettiği hisselerden biri.
evet.
Dağıtımcı Aras Enerji.
Murat'ı çağıralım mı yorum için? <laughs> Ne diyorsun?
Haftaya o yorumlar.
Arası sen bilir misin?
Dağıtım yaptığını biliyorum. Murat'ın ucuz bulduğunu hatırlıyorum. Onun dışında hani yine bildiğim bir şey değil açıkçası. Seveni var ama seveni olduğunu biliyorum.
Hmm,
Çünkü hani düzenli sorulan hisselerden biri.
ya bu da acayip hareketler yapıyor.
Bunları sen mi çizdin?
Hacimsiz. Bunlar ben çizdim.
Bu arada hacimsiz değil.
Çok çoktan. Ha,
Şurada Nisan sonunda veya belki orası Mayıs'a denk geliyordur. Çok yüksek hacimli bir gün var.
ha, ondan dolayı.
Baz etkisi sebebiyle hacim yokmuş gibi duruyor.
Ha,
Birkaç tane uç örnek var. Ortalama çeksen daha insani bir hacim görürüz.
haklısın. Evet. Evet, düşüş trendi henüz kıramamış.
Hı hı.
200'ün üzerinde kalıcılık sağlayamamış. En az bu gap seviyesini doldurdu. Yani onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Onun haricinde 50, 56, 55 seviyesine geçmesi lazım. Zaten 200'e denk geliyor.
Hı hı.
Hem de yatay direnç, yatay trend olarak karşımıza çıkıyor. Onun haricinde ya bilmiyorum, çarpanları bilmiyorum da şey olarak teknik olarak sanki taban seviyesini bulmuş gibi.
Hı hı.
Yani geri çekilirse en kötü yani 50'nin altına sarkmaz gibi bir görüntü var.
Hı hı. Koza altın.
Koza altı.
Eskiden yanlışım yoksa analistler Koza altınla Koza Anadolu'yu altınla kıyaslarlarmış. İşte altın gitti, Kozal gider. İşte işte aynen herhangi bir alaka yok.
Alakasız oldu şimdi.
Hep böyle bir hikaye peşinde koşmaca var. Zaten son yükseliş hareketi şeydi. Hatırlarsın geçtiğimiz haftalarda İpek ile Kozal'ın birleşme çalışmaları olacağına dair bir kap açıklanmıştı.
Hı hı.
Yatırımcı hikaye seviyor.
Yatırım şekeri seviyor. Kim sevmez ki?
Yatırımcı hikaye seviyor. Tam olarak cümle bu yani. Hani İpek ile Kozal mı birleşecek? Alalım.
Bakayım.
Çok uzak be.
Çok uzak, çok uzak yerde.
Hmm.
Ondan önce şu var galiba.
Evet.
Hı hı.
Zaten gap seviyesinin kapanış kapanış değil de ne?
Hı hı.
Üst bandı denk geliyor.
Bugün çok gap konuştuk.
Çok gap konuştuk.
Bugün çok gap konuştuk.
Tamam. Mind the gap mıydı?
<laughs>
Bir meme vardı. Tamam, 24 seviyesini takip ediyor olacağız. 24.30 diyelim. Ondan sonra 25.
Hı hı.
Çok uzun zamandır yatay hareket yapıyor. Bu arada yurt dışında sürekli böyle çok tutarlı bir şekilde altın gidiyorsa altın madencilik şirketleri gidiyor.
Hı hı. Ya bizde ama Türkiye'de halka açık maden şirketi zaten çok az. E, hani bu halka açık maden şirketlerinden altın işiyle meşgul olanlar da az.
Ha evet.
Onların da işte hani linkler kopmuş bir konumdayız şu an en azından.
Ya çok şey, biraz tuhaf bir şey var, durum var. Yani benim için tuhaf geliyor.
Hı hı.
Neyse, bunu takip etmemiz lazım ama yatay bant çok iyi çalışmış. Yani bu 25 seviyesini aşamazsa tekrar ya 18 olmasa da 20 civarında bir test edebilir.
Hı hı. İstersen kapanıştan önce bir bankacılık sektörüne bakalım. Çünkü yüksek bir ihtimalle mevcut hikayeyle beraber endeksi nereye giderse gitsin bankacılık götürüyor olacak.
Evet. <laughs> Şey bakalım mı? Bir buçuk meselesi çalışıyor mu?
Bakalım bakalım. Buradan da Ercan Hoca'ya bir almış selam vermiş oluruz.
<laughs> Ay geçen gün seninle konuştuktan sonra biz yayın yaptık Ercan Bey'le. Bir buçuk dediğinde çok gülmeye başladım bir anda.
Hı hı.
Ya yaklaşıyor.
Hı hı.
Yaklaşıyor. Oraya biraz vakti var ama orada biraz tatsız bir durum olabilir geçemezse tekrardan.
Zaten muhtemelen bugün geçmeyi denemez.
Ya bugün denemez.
Hı hı.
Zaten bir hafta falan denemez muhtemelen yani. Bugün bankalar öncülüğünde.
Yani bir hafta sonrasında ben yorum yapmakta zorlanıyorum çünkü hani şu an haber akışı çok yoğun ve her an herhangi bir şey olabiliyor.
Hı hı. Evet. Başka bu hafta ne kalmıştı?
E,
PCE var galiba ABD'de.
ya ha, olabilir, haftayanın ana hikayesi şey bizim faiz kararımız.
Bizim faiz kararımız.
Çünkü hani çok aylar aylar sonra ilk defa bir harekete şahit olabiliriz, en azından piyasanın beklentisi o yönde.
Evet. Geçen faiz kararın yani basın toplantısı çok güzeldi. Metin de güzeldi.
Hı hı.
Sanki yakında gelebilir gibi ama o beklenti doğrultusunda gerçekleşmezse
Hı hı. Ha, sadece şunu söylemek istiyorum Akop.
haftaya.
Bu piyasa beklentileri evet hani işte 0.15 düşeceği seviye şekilde ama bu beklentiler oluştuğunda daha dünü yaşamamıştık.
Haklısın.
Hı hı. Hani sürpriz olur mu sanmam.
Haklısın. Ya beklenti değil aslında, umut gibi <laughs> daha doğrusu, değil mi?
Ya şu, ben herhangi bir şey ümit etmiyorum. Piyasanın bir <laughs> beklentisi var. Piyasa ümit eder mi bilmiyorum.
<laughs> Tamam.
Onu da yine aynı şekilde beraber şahit oluyor, yaşıyor olacağız.
Evet.
Ağzına sağlık Mako.
Teşekkürler. Dur, açılışa bakalım mı? Açılmadı henüz. Bence bu biraz önde.
Yok o Matrix bir bekletiyor arada sırada küçük böyle 10 saniye 20 saniye.
Ha, öyle mi? Neyse, vadeliler hala eksi.
Aynen vadeliler eksi zaten benzer bir şekilde endeks açılışına şahit oluruz. Ağzına sağlık Mako, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkese
Herkese bol kazançlı günler dileriz.
iyi günler.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.